Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, size söz verdiğim gibi aham da Brawl Pass'i e, yaptım yapabildiğim kadar. Şey, e, valla daha fazlasını yapmak isterdim de. Birincisi görev yoktu. Bunlar var, çerezler. İkincisi de şey, ben biraz geç kaldım. Bir de şey, e, şunları bazı arkadaşlarım gıcıklık olsun diye açtı da. İşte o yüzden aham da yirmi dokuz tane var. Bunlardan bir üç dört tanesi ya da beş tanesi falan e, jeton ya bir şey işte. Onlar e, şimdi kutu açılımına geçelim istiyorsanız. Şimdi sayalım. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam, on üç ta-, on üç tane büyük kutu. bir, iki, sonra üç, sonra dört. Tamam, dört tane de mega, mega kutu. Geriye kalanlarda jeton ve savaş kutusu. O zaman ilk en baştaki kutudan başlayalım. Hadi bakayım. Hadi güzel bir şey. üç, iki, bir. dört yaz. dört yazınca bir şey çıkıyor muydu? Çıkmadı. Tamam. Tekrar. Bir sürü kutumuz var. Burnumla açıyorum. Açtım. üç yazdı. Allah Allah. Bak bu sefer güzel bir şey olacak. Tekrar burnumla açıyorum. Dokun dediğinde aç. Yine dört. Ah, jeton e, görüş vermiş. Ama ya ben karakter istiyorum. Vallahi karakter çıkmazsa sadece kutu açılımı olacak. Bir karakter çıkarsa en azından size şeyi göstereyim. Ee, karakterleri falan gösteririm. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın ha. Bakın gece sizin için çalıştım ha. Vallahi gece hiç uyumadım. Şu an azıcık uykuluyum. Hadi güzel bir şey. Siz de bir abone olmayı fazla görmezsiniz inşallah. Öf. Bekle, mega kutudan umutluyum ben. on dokuz. Bunu dört elimle açacağım. Şu an ses biraz kötü gelebiliyor olabilir. Tak. iki mi? Ana.
Ee, ben bunu hangi savaşçıya vereyim? Ee, galiba bence Sprout'a vereyim. Tamam. Şimdi burnumla açıyorum. üç, iki, bir. Aha yedi. Karakter. Hadi. Hadi güzel bir şey. Hadi. Umutluyum. Evet. Ya. <laughs> Aksesuar. Ya ama. Aksesuar neymiş bari, gideyim ona bakayım. Jackie nerede? Neymiş? Ee, Jackie etrafındaki küçük bir alana engel tamir eder mi? Ya bana ne ya, ben duvar tamir etmek istemiyorum. Yeni karakter istiyorum. Bak kesin bundan karakter gelecek. Karakter gelmedi. Ee, büyük kutu bundan gelecek. dört yazdı. Büyük kutudan... Aha! Bu ne? Ne? Sonunda karakter çıktı. Fang çıktı. Allah'a şükürler olsun ya. Tüm gecenin emeği daha yeni geldi. Neyse. Hadi bundan bir şey çıkar herhalde. Tamam. Büyük kutu. Bak bundan da çıkacak. Dört parmağımla açıyorum yine. Yine dört yazdı. Yok gelmedi ya. Az önceki e, Fang çıkması mükemmel oldu. Bekle. Gel. E, nerede? Ha. Fang'e ver. Bu arada tekrar söyleyeyim, abone olup like atmayı unutmayın ha. Hadi hızlı hızlı açıyorum. Artık hızlı hızlı açayım. Öf. Hadi ya, ben bu videoda bir iki karakter çıkartmak istiyordum. Ama büyük kutudan çıkması biraz şanslı oldum. Burnumla açıyorum. üç, iki, bir, açtım. altı. Bir şey çıkmadı ya. Bende altı yazınca bir şey çıkmıyor. Aha bakın şu mavi şey var. Hadi bak otuz birinci kutu. Ah. Ya çıkmadı. Bak bu sefer çıkacak. Bekle şunu Fang'e verelim. Gel. Al. yüz oldu. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı açıyorum. Hadi. Ana Shelly'nin yıldız gücü geldi. Bu arada Brawl Stars'ta yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Böyle sıfırdan bir hesap açacağım. Onunla oynayacağım. Hadi.
Hızlı hızlı açacağım. Ama mega kutuda serçe parmağımı açıyorum. Aç. Açtım. Aha yedi. Karakter çıksın inşallah. Karakter çıksın ya. Hadi. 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 Hadi korkuyorum. Ya üf. Ben başıma geleceğini biliyorum ya. Olmaz ki. Al. Gider bundan karakter çıkar. Ah. Tamam, bunu Feng'e verelim tekrar. Şu an neyimiz varsa Feng'e verelim. Aha bunu da Feng'e ver. Ah. Ver. Feng'i bir güçlendirelim. Vallahi artık son kutuya yaklaştık. Aha bunu da Feng'e ver. Artık Feng yoruldu. Güçlerden yoruldu ya adam. Hadi. Allah'ım son kutudan lütfen karakter çıksın ya. Yedi. Lütfen karakter lütfen. E. <laughs> Ama ya. Neyse. Şimdi gidelim Feng'i güçlendirelim. Paramız var. Aham da burada. Yeni karakter. Güçlendir. beş seviye oldu. Tamam o zaman gelin şimdi bununla oynayalım. İnşallah güzeldir. Bakayım. E bu ne? Adamlar bana bununla uzaktan vuruyordu. Allah Allah. Hadi. Hayır hayır. Ha doğru, bunlar bottu değil mi? Gel gel. Kendimi öldüreceğim. Şaka şaka. Bir de vuruyor ya. Şakadan da anlamıyor. Tik gel sen beni öldürürsün. Yok bunlar daha bot. O zaman biz bu Feng'i bir yüz kupa yapalım. Sonra videoyu da bitirelim. Ama ya ben iki karakter çıkacak diye sevinecektim ya. Aksesuarlar yüzde iki üç ya da bir şansı vardı öyle. Hadi bakayım. Aha gel. Brokoli. Brokoliyi ölemem. Heh tamam. Az kalsın brokoliyi ölecektim ya. Nasıl kafiye? Kafiye değil. Lakap taktım broka. Ama diğer adam nerede? Vallahi oynaması eğlenceli gibi ama botlarla oynayınca biraz sıkıcı. Bu arada tekrar söyleyeyim, bir abone olup like atmayı unutmayın ha. Bakın şu an uykuluyum biraz. O sesim kötü çıkıyor olabilir, olabilir. Tamam mı?
Aha gel burada. Sosis Jopi mi? Adı çok değişik. Öldü. Yeah. Kazandım. İnanılmazım ben. Mükemmelim ben. Valla şu an toplamda akşam e, on beş bin dört kupaydım. Şu an e, iki yüz elli iki yüz elli iki kupa kasmışım gece. Ama ben şey yapıyordum. <clears throat> Aha da bakın. Şu ikisinde kasıyordum. Aha bak bir de şu. Bunlarda kasıyordum. Aa, tamam o zaman tekrar kupa kasmaya başlayalım hemen. İki. yirmi oldum. Aslında kırk altıda yok ya. Artık görev de kalmadı ki. Bu görevleri yapsam en fazla elliye kadar giderim. Aha bak şuraya kadar giderim. Aha buraya. Hadi bakayım bir kez daha. Vallahi bot oldukları için hemen onda on buluyor. Vallahi otuz kupa oldum. O zaman bu üç şey ne? Yani yıldız gücü ama ben bunu takıyorum. Sonra başka Mortis. Bu neymiş? Tamam ben bunu istiyordum zaten. Kırmızı oluyor ya Mortis, böyle şat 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 yapıyor. İşte bu. Evet. Evet. Tamam doğru. Hmm. Allah Mortis'i bırak. Ben bununla oynayacağım. Vallahi botlarla oynadığımda biraz sıkıcı oluyor ama video biraz uzasın ya. Kendime rakip bulamıyorum. kırk oldu. Hadi bakayım. Of mükemmel. Karakter çok güzel ama botlarla oynayınca hiç eğlencesi kalmıyor ki. Çok sıkıcı oluyor böyle. Hadi bakayım gel. Direkt adamı öldüreceğim. Belki beni o zaman öldürürler. Öldür beni. Vur. Az kalsın öldürecekti. Gel gel. Neredesin?
Of, öleceğim. Ölmeyeceğim. İroni yapıyorum ya. <coughs> E ben senin oraya gideceğini bilmiyor muyum? Hadi bakayım. Gel. Çok kolaylar ya. Vallahi ben botlarla oynamayı hiç sevmiyorum. O yüzden yeni karakterleri sevmiyorum da yeni karakterleri sevmediğim için karakter de gelmiyor. Ama bu sefer geldi. Hadi öldür beni. Ha bak, vur vur. Bak olduğum yerden öldürüyorum ya. O nasıl bir kaçış şekli ya. Var ya, bu adamlar ya da bu robotlar biraz kafayı bozmuş. Üşütmüşler. <clears throat> Kesin yine kenarda bir yerde biridir. Hadi bak, olduğum yerdeyim. Allah Allah, kaçıyor. Nereye? Öldü. yüz kupaya gelene kadar rakibim olmadı. Ama bence bekle bir videonun dakikasına bakalım. on yedi dakika olmuş. Ben bunu birazcık keserim. Tamam mı? O zaman hadi bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.